Hocamız maçın değerlendirmesini yapacak. Daha sonra soru varsa alabiliriz. Buyurun hocam.
Öncelikle herkese iyi akşamlar. Ee, tabii bugün zor bir mücadele olacağını biraz önce Flash'ta bahsettiğim gibi haftanın ilk antrenmanından itibaren oyuncu arkadaşlarımızla paylaştık. Değerlendirmelerimizi yaptık. Tam da beklediğimiz gibi e, mücadele gerçekten çok zorlu geçti. Pozisyonlar ürettik. E, tabii beklenmedik bir penaltı golüyle geriye düştükten sonra atmosferde e, reaksiyon çok erken veremedik. Biraz geciktik. Biraz topun hızını daha fazla arttırabilirdik. Topu daha hızlı gezdirebilirdik. Daha iyi pozisyonlar da yakalayabilirdik. Tabii yirmi beş otuzuncu dakikadan gol yedikten sonra e, bu istediğimiz pozisyonları yakalamaya başladık. İyi de bir futbol ortaya koyduğumuzu düşünüyorum. Ancak sonuçlandırma kısmında çok başarılı olamadık. Tabii burada şu etkeni de e, göz ardı etmemek lazım. dokuz günde üçüncü maçını oynayan tek takım Antalyaspor. Burada gerçekten teknik taktiği bir kenara bırakıyorum. Bir de bu işin tabii ki fiziksel bir boyutu var. Gerçekten takımlar yıpranıyor. Deplasmanlar, maçlar yorucu oluyor. Bunun da bir kenara koyulmasını istiyorum. Gerçekten bu bizi gerçekten yıprattı.